Sana WhatsApp.
Çocuklar, nereye gidiyoruz?
İnaltı Mağarası.
Bugünkü keşfimiz.
İnaltı Mağarası.
Hadi devam.
İnaltı Mağarası mı öyle?
Devam Yusuf. Yusuf, yavaş yavaş merdivenlerden düşme. Ali, en önde sen gidiyorsun. Yorulmadın mı hiç?
Çok yoruldum.
Bakayım Yusuf. Yoruldun mu? Hadi devam.
Çok dik bir yer ya.
Duymadım Ömer.
Arkadaşlar, bayağı dik çıkış. Bir de çok da soğuk.
Sanki mağaraya yaklaştıkça içeriden bir soğuk geliyor gibi, değil mi çocuklar?
Efendim?
Acaba bozayı var mı?
No.
En önde şimdi Yusuf var.
Ne dedin sen Ali?
Koşmayın, koşmayın. Ne oldu?
Burası 1070 metre yukarıdaymış. Deniz seviyesinde.
Bayağı çıktık zaten.
Hadi.
Alttaki bir gelecekler.
Buraya girebilir miyiz?
Bilmem.
Girdik. Aşağı mi? Anne, Aşağı inek mi?
Efendim? Yok anneciğim.
Anne.
Bilmiyorum, o tarafa geç.
Nasıl buldunuz mağarayı?
Çok güzel. Çok güzel. Ama çıkışı çok dik. Aşırı fazla dik. Şuradan da aşağı gitme yeri var. Acaba burası öbür dünyaya mı?
Hadi Yusuf.
Ben de yürüyeyim.
Oradan yürünmüyor.
Gelin. Yusuf oradan gidersek elektrik çarpabilir.
İnaltı mağarasında aşağıya doğru inmeye devam ediyoruz. Önce bayağı bir tırmandık. Şimdi aşağı iniyoruz. Burası biraz soğuk.
Ben hiç soğuk değil.
Yok, o kadar da değil ama.
Aa, ayıların burada hiç olmadığını baba, anne bence Ela burada olabilir.
Ayılar burada olabilir mi?
Bence de olabilir.
Bilmiyorum ki. Efendim?
Buzdolabının üst kısmı gibi kokuyor burası.
Evet, biraz soğuk.
Evet. İlk önce ben demiştim.
Çocuklar aşağı doğru iniyoruz da bir de bunun yukarı çıkması var biliyorsunuz değil mi?
Çıkarız bir şey olmaz.
Şu an aşağı doğru iniyoruz anne.
Sandık mı?
Ha, sandık.
Anne sandık.
İçinde 1 milyon elmas var.
<laughs> Hazine mi buldunuz?
Ben.
Çocuklar belki tarihi eser de vardır ilerlerde. Hadi.
Baba ne alaka?
Önce biz bulalım hadi.
Baba ne alaka? Lan dolap ben ne alaka diyor?
Evet, evet. Nasıl daha birlikte çekilelim, çok çekelim. Dönüştü mü biraz?
Bilmem.
Burası da efsaneymiş yalnız ha.
Aynen.
O kadar soğuk. Anne ne kadar güzelse ne kadar soğuk.
Efendim?
Ne kadar güzelse ne kadar da soğuk.
Evet, biraz soğuk değil mi?
Dondum. Bebekli.
Yavaş. Çocuklar burası neresiydi?
Ne?
İnaltı mağarası.
Neresiydi burası? Neresi?
İnaltı mağarası.
Devam.
İnaltınlar.
Su gibi şeyler damlıyor yani.
Çocuklar önünüze bakın, yollarınıza halılar sermişler siz geleceksiniz diye. Sular damlıyor kafamıza.
Tamamen akıyor.
He?
Arkadaşlar inaltının inaltına iniyoruz.
Define bulur muyuz çocuklar buradan?
Çok güzel ya. Şöyle biraz uzaklaştırıp çekeyim.
Sanki böyle sular damlarken donuyormuş gibi. Ara sıra da böyle damlıyor üstümüze.
Baba su düştü şuraya.
Evet.
Kafam dolaşıyor.
Hadi devam.
Baba, anne, burası neden kaygan oldu?
Efendim?
Ana, çok kaygan.
Yavaş.
Ay,
Yok çarpmadı.
Buralar ıslak olduğu için halıya benzer bir şeyler serilmiş. Sanırım mağaranın sonuna doğru geldik. Mağaranın sonuna mı geldik? Hı?
Bilmiyorum, bakalım. Daha var aşağıya.
Ali bak anlatacağım gel. Bak şu aşağısı var ya. Bu aşağıda önce insan kemikleri var.
Arkadan gelen önemli bilgiler var.
Başka dünyada ne işin var?
Hikayesi yani tabii sözde hikayesi. Gerçek hikayesi değil.
Şuraya dikkat edin.
Ermeniler burayı şey yapmışlar. Otomobil
Baksana buralara ne kadar güzel görünüyor, değil mi?
Bir sürü hikayesi var.
Habire insan kayboluyor, işte hayvan kayboluyor. İnsan öldürüyor.
Yani bir sürü hurafe var ama.
Evet.
Hadi sen de abi kendine tutsana. Bunu bana ver. Sen abi çek. Daha gidecek misin çocuklar?
Çocuklar yeter bence, daha dönelim artık. Çok da soğuk zaten. Anneciğim sonu bu kadar.
Geri gelelim.
Tabii canım.
Ay o kadar geldik ya.
Anneciğim o kadar geldik de bitti bence, yeterli.
Mağaranın o zaman
Gelin bakalım.
Anne şuna bakabilir misin?
Buralar nasıl akıl sarmışlar, elektrikleri, şeyleri nereden bulmuşlar, götürmüşler.
Soğuk yok. Yapma, tişörtünü yapma.
Ne yapayım? Üşüyor.
Neden? Neden?
Çünkü orası gibi.
Neden?
Çünkü orası gibi.
Anne şuraya bir ışık.
Sıcak soğuk yerde vallahi.
Anne ışığı açınca ne oluyor?
Bu çek, şuraya çekiyor kadar annem.
Yol var. Ne kadar da demeyiz. Baba.
Hı.
Şuraya bakar.
Buraya gidelim.
Şurada delik var. Cüce gelir oraya.
Hadi gelin yavaş yavaş hadi.
Diğerlerine bakalım. Delik var.
Nerede?
Şurada. Aa, burada dışarısı var. Aa, ben ne?
Devam var da çok dar.
Ne?
Çocuklar,
Hani dar yani.
Anne.
mağaranın sonuna geldik herhalde.
Anne.
Dikkatli olun buraya gelirken.
Hani olduğu yerlerde su var.
Bir şey söyleyeyim mi? Alttan geçiş var.
Şu aradan baktığımızda su var ileride.
Evet, buradan böyle
Ama karanlıkta görünür mü bilmiyorum.
dar bir şekilde gidiliyor.